Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci Forza Horizon beş videomuzu çekiyoruz. İnşallah tutan bir seri olur. Bugün sizlerle R S altıyı inceleyeceğiz. Ama bakın, ilk sürüşlerimizi, yani birinci sürüşümüzü bu arabayla yapacağız. Yani hiç denemedim. Hem hem ilk arabamız olacak hem de benim sadece videoda test ettiğim bir araba olacak. Evet, arabanın her şeyi çok iyi. Gazla, gazla. Tamam, artık yola gidebiliriz. Hop. Burada arabayı test edeceğiz. Yani yarışa falan katılmayacağız. İlerleyen bölümlerde yarışlara falan da katılacağız. Şimdi nereye gidelim? Ta şuraya kadar gidelim. Yok ama öyle değil. Tamam. O zaman şu otobana bir gidelim. Hadi bir oda, otobana gidelim. Arkadaşlar oyun biraz donuyor. Normalde donmuyor. Videoda biraz dondu sanırım. Gidiyoruz. İnşallah beğenilir, beğenilir şu seri ya. Çok güzel bir seri olacakmış gibi gelmiyor bana ama İnşallah olur.
In four hundred meters, turn right.
Sese bak be. Sese bak be.
Turn right.
Fren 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 fren. Fren. Gerçekten çok güzel. O zaman ben susuyorum. Araba konuşuyor. Evet.
In four hundred meters, turn right.
Çok güzel. Oyunun grafikleri aşırı iyi arkadaşlar. Şurada Lexus var. Lexus'a geçebilir miyim? Geçtim.
Turn right.
Yavaş yavaş. Sakin ol. Hayır. Şu adamla bir yarış yapmamız vardır.
Okay, Ali, you've just challenged a driver to a head-to-head.
Tamam Ali, bir sürücü baş başa mücadele devam etti. Tamam.
At the roundabout, take the first exit.
Şu an adamla yarışıyoruz. Aa, şey, hile yaptım burada. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Sakin. Hadi bak sen Audi R S altısın. O ise bir tane sadece bir Lexus. Onu geçebilirsin. Geçtik zaten. G G. G G. Aa, yetenek puanı. Aynen, yetenek puanını açtık ta bir kaza oldu. Acaba şans çarkı gelmiş mi? Gelmemiş.
In four hundred meters, turn left.
Nın. Adamla yarışmaya devam ediyorum şu an. Yarış bitmedi daha. Zın.
Turn left.
Oha, çok dikey bir dönüş yapmışlar. Nasıl bir dönüş ya? Oradan kim nasıl dönsün? Tam döndüm. <laughs> Oradan kim nasıl dönsün dedim, sonra döndüm. Çok güzeldi. Ve adamı yendik. Güzeldi. Ama bizim kurduğumuz navigasyon gitti. Bunu başta ayarlayacağız. O zaman arkadaşlar oraya geldiğimde ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim otobana kadar şu anda. Susun. Şimdi tahmin edin ne yapacağız? Hız testi. Arabaya hız testi yapacağız. Haydi bismillah başlıyoruz. Arabada sesi bak. üç, iki, bir başla. Çok güzel, çok hızlı. Ee, yerde bir tane bug oldu arkadaşlar. Onu saymazsanız mutlu olurum. Grafiklerde bir sorun var. Çok güzel. Çok hızlı araba. Hop, sakin ol. Çok gerçekçi o. Şu an grafikler. Nice yani. Oo, sakin. Bunun bir fotoğrafı çekmemiz yok mu? Şöyle fotoğraf alalım. Güzel. Aynen. Güzel. İşte oldu. Sın. Sısın. Kontrol et. Nice. Hayır. Çok güzel gidiyoruz.
Otobanın sonunda videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir rekoruna da bakak arabanın he. Aa, üç yüze çıkarsa mutlu olurum. Hadi be üç yüz. Hadi be. üç yüz be. Ve üç yüz. Yes. Çok hızlı. Çok hızlı. Şu an hıza bakarken bir yere çarpacağım diye korkuyorum. üç yüz yirmi bir. En fazla üç yüz yirmi bire çıktı. Tamam. Sakin ol. Yavaşla. Hadi bak araba ben fren yapmadan durana kadar e, bir yani şey ben fren yapmadan araba durunca videoyu bitireceğim. Nice olacak. Nice olacak. Ah çok güzeldi. Ay çok güzeldi ya. Çok eğlenceliydi. Bayağı ada, araba yani üç yüz yirmi bire çıktı. Hızlıymış. Arabanın maşallahı var yani. Ve araba duruyor. Lan durmadı. Durmadı. Duruyor. Arabama çarpma. Hala durmadı. Dursan lan. Evet durdu. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay.